Ekber, Allahu Ekber. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Yitirdiğimiz her bir canın acısıyla yüreklerimiz yangın yerine dönüştü. Acımızı tarif etmeye kelimeler kifayetsiz. Allah'a hamdolsun ki dün olduğu gibi bugün de zor zamanlarda hep birlikte milletçe kenetlendik. Âli Cenap milletimiz başta olmak üzere duyarlılık gösteren ülkelerin depremin ilk anından itibaren maddi manevi imkanlarını seferber etmesi her türlü takdire şayandır. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi zatının birliğine, büyüklüğüne ve sonsuzluğuna şahit kılmıştı. Maddi manevi her türlü dersi alabilmeyi sen bizlere bahşeyle.
Ya Rabbi bizleri her türlü felaketten, depremden aklımıza ve gönlümüze nakşetme zamanıdır. Bir kul kardeşine yardım ettiği sürece Allah da o kuluna yardım edecektir. Hutbemi bitirirken ahirete irtihal eden her bir kardeşimize Cenab-ı Hak'tan rahmet, yaralarımıza acil şifa, aziz milletimize metanet diliyorum.
أول مرة بشوف مرتين التانيين.
Gıyaben cenaze namazlarını kıldığımız er ve hatun kişilerin niyetine Allahu Ekber deyip cenaze namazımızı inşallah kılacağız. Rabbim bütün geçmişlerimize ve depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize rahmet eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bütün geçmişlerimizin, depremde hayatını kaybeden bütün kardeşlerimizin, bütün şühedanın ruhuna Allah rızası için El Fatiha.
Yani öncelikle kılınan namazları Allah kabul etsin. <clears throat> Bütün ölmüşlerin ailelerine taziyelerimizi iletiyoruz. Yani her şey Allah'tan geliyor, hamdolsun. Cenab-ı Allah bir daha böyle bir şey başımıza getirmesin. Mutluluğumuz nedir? Gelen yardımlardır. Gerçekten çok güzel bir şekilde yetiştiler. Herkese minnettarız. Ve bu ülke kesinlikle yıkılmayacaktır. Biz böyle bir millet oldukça var oluruz, var olmaya da devam edeceğiz. Cenab-ı Allah'a <clears throat> şükürler olsun ki çadır kentte de olsa bu namaz kılmayı bize nasip oldu.